Merhaba arkadaşlar. Bir sorudan daha fazlası adlı seri videolarımızın birincisini, ilk videoyu çekiyoruz. Eminim çok hoşunuza gidecek videolar gelecek. Her soru üzerinde bir sürü şey anlatacağız. Kafanıza takılabilecek, olması gereken, görebileceğiniz her şeyi anlatacağız. Şimdi bu grafikte, bu soruda ne anlatacağız? Grafikte türev anlatıyoruz arkadaşlar. Grafikte türev, türev kuralları içerisinde en kolaylardan bir tanesi arkadaşlar. Çok basit şeylere bakacağız. Çok sade, ÖSYM'nin sorabileceği ve karşınıza çıkabilecek her şeyi anlatacağız. Bir kere grafikte 3 tane şeye dikkat ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Birincisi ifade sürekli olmalı. Hocam grafikte nasıl süreklilik var? Aslında çoğunuz biliyorsunuz bunu. Hemen anladım. Grafikte sürekli, bakın adından da belli. Sürekli, düzenli, hiçbir problemi olmayan demek. Böyle gelecek grafik, devam edecek. İşte bu adamlar arkadaşlar aşağı inecek, yukarı çıkacak, doğru gidecek, yamuk gidecek ama ne olmayacak? Arkadaşlar şöyle bir kopma gerçekleştirmeyecek. Zaten bu limiti yoktur demek, hepinizin bildiği gibi. Mesela ne olmayacak? Böyle gelip yukarıda bir tanımlılık olup içi boş olmayacak. Ya da sadece içi boş olmayacak. İşte bunlar, bunun limiti var, bunun da limiti var, bunun tanımlılığı var, bunun tanımlılığı yok. Ama ikisinde de ne yok? Süreksiz. Arkadaşlar sürekli fonksiyon gelir, devam eder, onun içi doludur ve devam eder. İşte yani problemsizdir. Problemsiz olan grafiklere sürekli deniliyor. Demek ki grafikte türev olabilmesi için birinci hikayemiz sürekli olmalı. Yani grafikte hiçbir problem yaşamamam gerekiyor. Hop, bunu unutmayalım. Hemen şunu silelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Hatta oraya da şöyle bir şekil çizelim. Bunun gibi bir şekil olmalı, bilginiz olsun. Şimdi ikinci dikkat etmemiz gereken hikaye grafikte türevde arkadaşlar. Ney? Sivri uç. Sivri uç olmamalı. Nasıl hocam? Mesela böyle bir sivri uç, böyle bir sivri uç, böyle gelip oval giden, oval gelip sivri giden, bu tarz şeyler şu noktalarda, sivri uçlarda türev yok arkadaşlar. Tamam. Nedenini de biraz sonra söyleyeceğim. Sadece grafikte anlatıp burada da nedenini biraz sonra söyleyelim. Bu ikinci maddemiz. Arkadaşlar üçüncü maddemizde sınır yerleri, sınırlar. Arkadaşlar grafiklerde, sınırlarda hiçbir zaman türev yok. Şimdi bu sınırlarla ilgili biraz sonra başka bir şeyler de söyleyeceğim. Türev yok. Bilgimiz olsun. Neye bakıyormuşuz arkadaşlar? Sürekliliğe bakacağız. İkinci neye bakıyoruz? Sivri uca bakacağız. Üçüncü neye bakacağız? Sınırlarda zaten türev yok. Hop, alıyorum şimdi. Hemen şurada tablomuzda inceleyelim. Arkadaşlar süreklilik neydi? Hiçbir problem yaşamayacak. Bu grafik buradan başlıyor. Hocam sürekli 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 gidiyor, görüyor musunuz? Sonra burada ne yapmış? Bir kopma olmuş. Limitini bozmuş. Sağ limiti sol limitin eşit değil. O zaman ne? Eksi 2'de kopma olduğu için, sürekli olmadığı için türevi yoktur. Devam ediyorum arkadaşlar. Türevli, türevli, türevli. Bakın burada bir sivri ucu gördük. Hatta şöyle yapalım. İlk önce kopmalara bakalım. En son sivri uçlara beraber bakarız. Şimdi devam ediyorum.
Sürekli, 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 sürekli. Bakın şurada bir süreklilik bozulmuş. Limiti var. Kendisi farklı tanımlı yere gitmiş. O zaman 3'te de türevimiz yok. Arkadaşlar sürekli, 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 sürekli. Demek ki süreklilikten bu iki tane açığı yakaladık. Demek ki bu iki adamın türevi yoktur. Şimdi neye gelelim? Sivri uca. Çok net geliyorum, bakıyorum sivri uç nerede var? Burada yok, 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 yok. Bakın şurada bir sivri uç görüyor musunuz? Bir de sivri uç var. Bir de o zaman türevim yok. Sonra bu doğrusal gelen adam birden burada düz gelmiş, burada ovalleşmiş. Arkadaşlar burada da sivri uç var. Hemen burada da türev olmadığını gösteriyoruz. O da kim? 4. Arkadaşlar sivri uçlardan da türev gelmedi. Şimdi üçüncü hikayemiz ne? Sınırlar. Bakıyorum ki sınırlar. Eksi 4 benim sınırım zaten içi de tanımlı değil. Tanımlı dahi olsa, içi kapalı dahi olsa bazı kitaplarda şey yapıyorlar ama MEB'in, Milli Eğitim'in, ÖSYM'nin söylediğine göre arkadaşlar eksi 4'te sınırda türev yok. 8'de başka bir sınır görüyorsunuz, türev yok. Şimdi arkadaşlar hocam tamam, bunların hepsi tamam. Nelere bakıyormuşuz? Sürekliliğe bakıyoruz. Hop, sürekli değil, sürekli değil, o zaman türev yok. Hocam sivri uç. Hemen şurayı biraz daha bir kez daha temizleyelim. Sivri uç neresi arkadaşım? Şurası sivri uç, türev yok. Burası sivri uç, türev yok. Bir de sınırlarda türev yok. Peki hocam bunların hepsini anladık. Süreklilikte türev olmayabilir şurada. Peki sivri uçta neden türev yok? Arkadaşlar şimdi türev anlık eğim olduğu için, şimdi bizim peki anlık eğimimiz ne demek? Nerede kullanılıyor? Mesela 2 ile 2, 2, 2 artı 2 eksi ve 2'nin olduğu yerde. Şimdi bakın buradaki türeve bakan bir adam, bu soru için demiyorum da 2 artı mesela 4 için de diyebiliriz. 1 için de, aslında 1 için söyleyelim. Birin sağı, birin solu ve birin kendisinin olduğu yerdeki türeve bakalım. Arkadaşlar anlık tam şurada bir türevden bahsediyoruz. Birin sağ tarafının türevi sağa yatık bir üçgen şey olduğu için, doğru olduğu için ne olmak zorunda? Pozitif oluyor. Ama sol tarafı ne oluyor? 0. Şimdi bu kadar küçük bir yerde nereden bahsediyorum? Birin sağıyla birin solu bu kadar birbirine yakın iki ifadede eğimde bir kırılma gerçekleştirmiş. Yani sağ türev sol türevine eşit olmadığı için sivri uçlarda türev yoktur. Unutma, sivri uçlarda türev yok. Nelere bakıyoruz? Son bir kez daha söylüyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Grafikte türev sorarlarsa karşınıza çıkabilecek tüm olaylar bunlar. Bir, neye bakıyorum? Sürekliliğe. Hocam burada sürekli değil. Bakın gelmiş, burada sürekli değil. 1 ve 3'te ilk önce sürekliliğe baktık. 3 ve eksi 2'de sürekli değil. Daha sonra nelere bakıyorum? Sivri uçlar. Hocam geldim. Sivri değil, değil, değil. Şurada bakın bir sivri uç var. Sürekli değil. Türevli değil. Başka bir de 4'te türevimiz yok. Çünkü sivri uç var. Hocam hiçbir şekilde eksi 4'te ve 8'de ne yok arkadaşlar? Türev yok. Hocam buraya kadar gelmişken şu sınırlarla ilgili bir şey daha söyleyelim. Bakın ÖSYM'nin net olarak ifade ettiği şeylerden bir tanesi şu. Sınırlar için söylüyorum gençler. Bunu iyi dinleyin. Sınırları 3'e bölmüşler. Bir, diyorlar ki limit.
2 süreklilik. 3 türev. Arkadaşlar sınırlarda hiçbir zaman türev yok. Sınırların içi doluysa ise sürekli. Limit her zaman var. Şimdi bu adama bir bakalım. Şimdi bakın bu adamın limit için söyleyelim. Bu adamın solu sağ tarafında limit var. Ve eksi 4 limiti vardır deniyor. Bu adam şu an yazdığım kadarıyla bakın görüyor musunuz şurayı? Bakın tekrar söylüyorum. Eksi 4 sınır limiti var. Eksi 4'ün içi dolu değil. O yüzden sürekli değil ama şurası şöyle olsaydı arkadaşlar şöyle olsaydı eksi 4 de burada sürekli olacaktı. Zaten türev yok. O zaman kuralımız ne? Sağ ya da sol fark etmez. Burada sınır, sınır, sınırlarda limitimiz var. İçlerini dolu yaparsak sınırlarda süreklilik var. Ama türev hiçbir zaman yok. 3 şeye bakıyoruz arkadaşlar. Nelere bakıyoruz? 1. Sivri uca bakıyoruz. 2. Sürekliliğe bakıyoruz. 3. Sınırlara bakıyoruz. Grafikte, türevde başka baktığınız hiçbir şey yok. Diğer başka bir sorudan daha fazlası videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.